Herkese selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi S and P beş yüz e, dolar endeksi önümde açık. E, dünkü videoda söylemiş olduğum gibi altı bin altı yüz doksan dokuzun e, önemli bir destek olduğunu söylemiştim. Zaten burayı da çok sert bir şekilde kırarak aşağı yönlü geldi. Burada da zaten aşırı satım bölgesine sıçradı ve dört saatlik grafikte de zaten e, şeye döndü. Trend yeniden ayı piyasasına döndü. Şuradaki destek çizgisini, yani destek olan trendi aşağı yönlü kırarak zaten büyük bir şu an için değer kaybına neden oldu. Ee, bunun, bununla birlikte zaten çıkışların devam edeceğini düşünüyorum. Ee, zaten gelip buradan bir teyit alıp tekrar aşağı yönlü devam edecektir diye beklenti içerisindeyim dostlar. Zaten bu haftalık kapanış. Pazartesi günü yeniden açıldığında piyasalar tekrar bir bakacağız. Tekrar bir analizine bakacağım. Ee, bir sonraki videoda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.